Düşünün, Antalya gibi bir yerde havanın 40-45-55-60 derece olduğu zamanlarda klimanız bir anda bozuluyor. Ayrıca dışarıdan ses gelmesin diye kapınızı ve pencerenizi de hiç açamıyorsunuz. Çok yüksek oranla oluşacak olan kasırgavari bir rüzgar sesini önlemek için de vantilatörünüzü de açamıyorsunuz. Bilin bakalım kim bunları yaşıyor şu an. Merhaba, merhaba, merhaba. Ah, o ofise alışmana yardımcı olmak için sana bir mesaj kaydetmek istedim. Ben aslında ofiste senden önce çalıştım. Şu an son haftamı bitiriyorum doğrusu. Yani biraz bunaltıcı olabileceğini biliyorum tabii. Ama sana endişelenecek bir şey olmadığını söylemek için buradayım. Ah, iyi olacaksın. O yüzden ilk haftanı geçirmene odaklanalım. Tamam mı? Bir bakalım. Önce şirketten okumam gereken bir giriş selamı var. Bu yasal bir şey falan filan, biliyorsun. Freddy Fazbear Pizza'ya hoş geldin. Hem çocuklar hem de yetişkinler için fantezi ve eğlencenin hayat bulduğu büyülü bir yer. Fazbear Entertainment mala veya kişiye gelebilecek zararlardan sorumlu değildir. Eğer bu hasar tespit edilirse veya ölüm gerçekleşirse kayıp insan raporu 90 gün içinde ya da halılar değiştirilip etraf temizlendiğinde hazırlanacaktır. Falan filan. Şimdi bu kulağa kötü gelebilir biliyorum. Ama gerçekten endişelenecek bir şey yok. Ah, buradaki animatronikler gecede biraz garipleşebiliyor. Ama onları suçluyor muyum? Hayır. Eğer ben de 20 yıldır aynı aptal şarkıları söyleseydim ve hiç yıkanmasaydım, ben de biraz sinirli olabilirdim doğrusu. Unutma ki bu animatronikler çocukların kalbinde özel bir yer kaplıyor. Yani onlara biraz saygı göstermelisin. Öyle değil mi? Tamam, haberin olsun. Bu karakterler geceleri etrafta dolaşmaya meyilli olurlar. Geceleri bir çeşit serbest gezinti modunda bırakılıyorlar. Eğer çok uzun süre kapalı kalırlarsa sistemlerinde kilitlenme gibi bir şey oluyor. Eskiden sabahları dolaşmalarına izin veriliyordu ama sonra 87'deki ısırık olayı oldu. Evet. İnsan bedeninin ön lobu olmadan yaşayabilmesi büyüleyici. Şimdi senin güvenliğine gelecek olursak. Gece nöbetinde senin için tek gerçek tehlike, eğer öyle bir şey olursa tabii, bu animatronikler seni kapanış saatinden sonra görürlerse muhtemelen seni bir insan olarak algılamayacaklar. Seni kostümü olmayan metal bir iskelet olarak görecekler. Freddy Fazbear's Pizza'da bu kurallara aykırı olduğundan büyük ihtimalle seni Freddy Fazbear'in kostümünün içine tıkmaya çalışacaklar.
Eğer kostümler özellikle yüz bölgesinde çapraz kirişler, kablolar ve animatronik cihazlarla dolu olmasaydı bu pek kötü olmazdı. Kafan içeride bu şeylere yapışmışken biraz rahatsızlığa sebep olacağını söyleyebilirsin. Ve ölüme. Gün ışığını görebilecek olan tek vücut parçaların maskenin önünden fırlayan gözlerin ve dişlerin olurdu. Ah evet, bu gibi şeyleri işe ilk girenlere söylemezler ama hadi. İlk gün çocuk oyuncağı gibi olmalı. Seninle yarın konuşurum. Kameraları kontrol et ve unutma. Kapıları sadece gerçekten gerekliyse kapat. Güç tasarrufu yapmalısın. Tamamdır. İyi geceler.
Evet. Bu konuşmalar gerçekten içimi rahatlattı doğrusu. Şu an kendimi çok rahat, huzurlu ve mutlu hissediyorum. Şu an elimde olmayan sebeplerden dolayı videonun konsepti sıcaktan bayılana kadar oynamam olduğu için ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Normalde FNAF oyuncularının çoğunun şikayet ettiği bir durum var. Şu vantilatörün güç harcaması. Ama şu an psikolojik olarak bile şu an iyi hissettiriyor beni. Tamam. Sanırım bu vantilatörün varlığına ilk defa olumlu bakan biriyim ben. Evet. Böyle bir durum işte. Şuna tıklayınca <laughs> kutu gibi bir ortamdayız. Bu arada yanlışlıkla mouse'umu şöyle yapınca diğer monitöre kayıyor imleç. O birazcık sıkıntı. Onu nasıl ayarlayabilirim bilmiyorum. Bu ne? Oo, merhaba. Ya zaten söylediği gibi ilk gece birazcık çocuk oyuncağı olacak. Saat 3 oldu bile. Zaten daha bayağı bir gücümüz falan da var. Şu an sadece boş boş gecenin geçmesini bekliyorum ben. Oo, arkadan sirkvari bir ses geliyor. Bunu hep FNAF 1 oynarken duyuyorum ama tam olarak nereden geldiğini bilmiyorum. Aa, muhtemelen şuradan geliyor. Haritanın şu konumundan geliyor. Öyle bir şeyler hatırlıyorum ben. Göremediğimiz bir kısımdan yani. Oo, Chica. Mutfak sesleri geliyor. Chica mutfakta. Evet, kamerada karıncalanmalar artık tuvaletlerin önünde. Neyse zaten saat 4. Birazdan biter muhtemelen. Oo, Bonnie nerede? Ha, Bonnie burada. Lan çok tatlı durmuyor mu Bonnie? Evet, ilerleyen bölümlerde ondan yiyeceğim jumpscare'lardan dolayı gözümde hiç tatlı olmayacak. Oo, Chica geliyor. Bonnie baya baya geliyor bu arada. Yolda şu an. Ama Chica'yı görememekteyim. Aa, Chica burada. Tipe bak ya. Hiç Bonnie gibi değil. <laughs> Çok sıcak bu arada. Gerçekten çok sıcak. <laughs> Her geceyi geçtiğimde kendimi ödüllendirmek açısından gidip şöyle bir hava alıp gelsem mi acaba? Oo, dur. Adım sesleri geliyor. Bu arada burası kitchen, mutfak. Kamera orada çalışmıyor. Böyle tabak, çatal sesleri geldiği zaman Chica mutfakta tıkınıyor oluyor. Oha, bana bakıyorlar. Bana bakıyorlar. Bana bakıyor. Gelen giden var mı? Ha, bitti. Tam kamerayı açarken bitti. Öldüm sandım. <laughs> Yeee. İnanılmaz zordu. Yaşasın.
Merhaba, merhaba. Eğer bunu duyuyorsan ikinci geceyi başarıyla geçmişsindir demektir. Tebrikler. Freddy ve arkadaşları hafta ilerledikçe daha aktif hale geldikleri için bu sefer çok uzun konuşmayacağım, merak etme. Ben konuşurken o kameralara bakmak iyi bir fikir olabilir. Sırf herkesin doğru yerde olduğundan emin olmak için tabii ki biliyorsun.
İlginç bir şekilde Freddy'nin kendisi çok sık hareket etmiyor. Karanlıkta çok daha aktif hale geldiğini duydum. Yani hey, sanırım bu da gücün tükenmemesi için bir sebep daha, değil mi? Ayrıca kapı ışıklarını kullanmanın önemini vurgulamak istiyorum. Kamera görüntülerinde kör noktalar var ve bu kör noktalar kapıların hemen dışında yer alıyor. Bu nedenle kameralarında bir şey veya birini bulamazsan kapı ışıklarını kontrol ettiğinden emin ol. Tepki vermek için sadece birkaç saniyen olabilir. <clears throat> Herhangi bir tehlikede olduğundan değil tabii ki. Yani bunu ima etmiyorum. Ayrıca Pirate Cove'daki perdeleri ara sıra kontrol et. Oradaki karakter kameralar uzun süre kapalı kaldığında daha aktif hale geldiği için biraz benzersiz görünüyor. İzlenmekten hoşlanmıyor galiba, bilmiyorum. Neyse, eminim her şey kontrolün altındadır. Yakında görüşürüz.
Vallahi herif konuşurken, yani muhtemelen o herif ben oluyorum. Lan dur. Ha. Oo, bayağı yaklaşmış. Yani sesi dinlerken Chica da Bonnie de harekete geçti. İkinci geceden bu kadar hemen hareketlendiklerini bilmiyordum, galiba geldi. Bay bay. Aa, ikisi de bayağı bayağı harekete geçti ve yaklaştılar da. Bonnie'nin gittiğini bu arada şu ışıktaki yansımadan anlayabiliyoruz. Chica zaten pencereden bakıyor. O yüzden bir sıkıntı olmuyor onda. Şu an neredeler? Bonnie burada. Bu gece de fazla zorlanacağımızı düşünmüyorum. Sadece saat daha birken hemen geldiler. Bu kadar erken gelmesini beklemiyordum Bonnie'nin. Neyse, böyle bir şey. Ya bu arada gerçekten klimamın bozulması çok kötü oldu. Normalde Poppy Playtime'a devam etmeyi düşünüyordum. Fakat işte klima olmayınca bayağı zorlanacağımı düşündüm. Çünkü şu an burası gerçekten çok sıcak. Eğer böyle bir pat sesi duyarsanız muhtemelen yere yığılmışımdır sıcaktan. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Aa, tamam, Bonnie burada. Şurada silüetini görüyorum. Chica'yı görememekteyim sadece. Chica? Aa, Chica mutfakta muhtemelen. Freddy zaten hareket etmiyor. Aa, Chica geliyor. Birazdan muhtemelen gelip pencereden bana bir selam verecek. Onun için hazırlansam iyi olur. Bayağı harcamışım gücü. Telefon konuşmasını dinlerken fazla harcadık biraz. Bakalım, bekliyorum. En iyisi çok fazla kamerayı açmayayım. Boşu boşuna gücümü harcamayayım. Daha ikinci geceden de zaten gücü bittiği için öleni görmedim henüz. O ilki de bende yaşayın. Oo, Foxy bakıyor. Aa, bu ne? Birazdan gider o. Sadece çok fazla güç harcıyoruz. Chica hala orada. Foxy bir tık korkutucu. Bonnie gitti mi? Aa yo, hala orada duruyor. Aa, resmen ikinci geceden biz tüm gücü yok ettik. Ben en iyisi konuşmayı dinlerken, telefon konuşmasını dinlerken bir dahakine bu kadar uzun süre kameraya bakmayayım. Hala orada duruyor. Oo, Foxy gelecek. Foxy baya yakın. Oo, Freddy yine bana bakıyor. Bonnie gitmiş. Sol kapıyı açabilirim. Sağ kapı güvenli mi? Güvenli. Foxy her an gelebilir. O yüzden tırsıyorum biraz. Bonnie nerede? Bonnie burada. Aa, Bonnie dibimize gelmiş bir anda. Aa, %6 şarj, evet. Çok güzel. Gerçekten ikinci geceden harika bir güç tüketimimiz var. Harikayız. Şaka maka bitiyor enerjimiz. <laughs> Aa, %1 kala saat 6 oldu. <laughs> Neyse, zaten böyle bir şey olacağını tahmin ediyordum.
Merhaba. Merhaba. Hey, harika gidiyorsun. Çoğu insan bu kadar uzun süre dayanamaz. Yani <clears throat> demek istediğim, bilirsin. Genelde başka şeylere geçerler artık. Öldüklerini ima etmiyorum. Demek istediğim bu değildi. Fazla vaktini almasam iyi olur. İşler bu gece ciddileşmeye başlıyor. Hey, dinle, bir fikrim var. Eğer yakalanırsan ve bir Freddy kostümüne tıkılmak istemiyorsan, ölü taklidi yapmayı dene. O zaman senin boş bir kostüm olduğunu düşünme ihtimalleri var. Gerçi içine metal bir iskelet sokmaya çalışabilirler. Bu fikrimin nasıl işe yarayacağını merak ediyorum. Evet, her neyse unut bunu. En iyisi yakalanmamak. Tamam, sana bırakıyorum. Diğer tarafta görüşürüz.
Diğer tarafta görüşürüz mü? Diğer tarafta görüşürüz mü? <laughs> Peki, tamam, bu gece gücü birazcık daha mantıklı kullanmaya çalışacağım. Ayrıca evet, ölü taklidi yapmak her ne kadar güzel bir fikir gibi dursa da ben açıkçası ağzımdan içeriye bir iskelet girmesini istemiyorum. Endoskeleton, robot iskeleti. Bonnie hala tuhaf bir şekilde bu arada sahneden kalkmadı. Şu an Chica biraz hareket ediyor. Ve anladığım kadarıyla bu gece işler ciddileşecekmiş. O biraz sıkıntı. Ben de yavaş yavaş sıcaktan ölmek üzereyim bu arada. <laughs> Henüz Bonnie'sel bir sıkıntı yok. Sanırım direkt olarak Chica atağa geçecek. Ha, Chica zaten uzakta. Tamam, o zaman ben bir süre kamerayı açmayayım en iyisi. Çünkü saat daha 1 ve enerjimiz neredeyse %80 falan kaldı. O yüzden birazcık daha dikkatli olmaya çalışacağım. Zaten daha gece 3. Benim asıl korktuğum geceler 4 ve 5. O yüzden şu an tamam, Chica bayağı yardırmış. Bonnie hala duruyor. Tamam. Aa, Foxy. Oo, geldi. Tamam, şu an gücün içinden geçiyoruz. Tamam, sanırım her şey yolunda. Oha, ne? <gasps> Freddy. Freddy harekete geçti. Sesini duydum. Aa, 3. gecede hareket ediyor muydu bilmiyorum. Oo, Chica bayağı yakın. Aa! Ya hayır ya! İmleci bir anda sola kaydırınca diğer monitöre geçti imleç. Aa, nasıl bunun önüne geçebilirim? Nasıl engelleyebilirim bunu? Ah, çok çok sıcak. Çok sıcak. Tamam, dayanabilirim. Yani gerçekten saçma sapan bir jumpscare yedim. Normalde böyle benim böyle ölmemem lazım ya. Ben FNAF konusunda deneyimliyim abi. Tamam. Hadi. Tiplere bak. Zaten Foxy'nin jumpscare'ı da çok saçma sapan, soldan bakıyor, wii yapıyor, geri gidiyor. Öf. Kameralara hiç bakmayacağım bile. Şu an rahatım ben. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece gerçekten çok sıcak. Bir de oynarken gerildiğim için daha da sıcak basıyor şu an. Lan vantilatör niye çalışmıyor? Alo. Galiba bu yüzden sıcak basıyor şu an bana. Oo, Chica geldi baya baya. Aa, çalışıyor şu an. Allah Allah. Vantilatörü kapatma tuşu mu var? Ultimate Custom Night'taki gibi. Oo, bu yine gelecek.
Aa, Foxy gelecek. Tamam, ben Foxy'yi sık sık kontrol edeyim kameradan. Orada görmezsem direkt kapıyı kapatırım. Öyle bir taktik izleyeyim en iyisi ben. Hii. Geliyor. Tamam. Açabilirim artık. O yine orada duruyor. Bonnie hala mı sahnede acaba? Aa yok, Bonnie harekete geçmiş, tamam. Ben Foxy'ye bakayım. Foxy gelecek yine çünkü. Ben şu an gücü verimli kullanmaya odaklanayım. Freddy ne yapıyor? Freddy orada duruyor, tamam. Aa, ne oluyor? Aa, It's me ekranı geldi. Bunun ne anlama geldiğini hiç bilmiyorum. Golden Freddy'sel bir şey mi bu? Chica hala ortalıkta yok. Bonnie deyip Foxy'ye bakıyorum. Aa, Bonnie burada. Saat 4 oldu sonunda. Freddy'nin sesini hiç duymadım. Muhtemelen Freddy hareket etmiyor. Tamam, Foxy gelmiyor. Aa, yine. Oo, ne oluyor ya? Aa, geldi. Başta yoktu sanki, böyle bir 2 nanosaniye falan böyle hiçbir şey yoktu. Bir anda spawn oldu orada. Değişik bir durum. Umarım orada 50 yıl bekleyip enerjimin tamamını sömürmezsin bu arada. Saat 4, daha 2 saatim var çünkü. Aa, Freddy'nin sesi geliyor. Foxy gelecek. Hazır gelsin kapı kapalıyken. Bir de onunla uğraşmayayım daha sonra. Tamam. Foxy kapatmıştır artık kendini. Tamam. Kapıyı açayım. Çok kullandık enerjiyi. %25 kaldı ya. Aa, buradan bakıyor bak. Kimse kalmadı sahnede. Aa, saat 5. Tamam. Muhtemelen kazandık. Yani öyle ümit ediyorum. Freddy'den falan jumpscare yemezse. Çünkü bu arada Freddy'den nasıl korunacağımızı hiç bilmiyorum. Unuttum ben tamamen ya. <laughs> En son ta kaç yıl önce oynamışımdır FNAF 1'i. Hiç hatırlamıyorum. Ne oluyor? Oha! Mutfaktan şey sesi geliyor. Dın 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 dın. Böyle bir şey var mıydı hiç hatırlamıyorum ya. Ben baya baya unutmuşum sanırım. Foxy'sel bir durum var mı? Yok. Chica da Bonnie de baya yaklaştı. Saat 5, hadi artık 6 olsun. Üstüme Freddy atlayacak diye çok korkuyorum sadece şu an. Oh tamam. Yay! Dördüncü gece. Bir oturuşta dördüncü geceye kadar geldim bu arada.
Merhaba, merhaba.
Aa!
Vay canına, dördüncü gün. Yapabileceğini biliyordum. Bak dinle, yarın sana mesaj kaydetmek için buralarda olmayabilirim. Burada kötü bir gece benim için kötü. Sana bu mesajı kaydettiğim için memnunum. Hey baksana, bana bir iyilik yap. Belki bir ara arka odadaki kostümleri kontrol edebilirsin. Biri kontrol edene kadar dayanmaya çalışacağım. Belki o kadar kötü de olmaz. Ben her zaman arka odadaki o boş kafaların içinde ne var merak etmişimdir. Hayır. Oh hayır.
Ya hayır. Oo.
Ya ama hayır ya. Ben o adama çok üzüldüm şu an. Of, gerçekten elimde olsa gider bu arada o kostümleri kontrol ederim. Hala adam orada mı diye ya. Of, çok kötü ya. Adam bize o kadar şey falan verdi. Taktik falan verdi. Burada dördüncü gecesinde gitti adam ya. Gerçekten üzüldüm şu an. Korkunçtu bu arada. Ve daha demin adam konuşurken Bonnie kameraya çok değişik bakıyordu. Suratı çok korkunçtu. Kamerayı çok fazla açıyorum. Şimdiden saat daha 1 ve şarjım %78 kaldı. Biraz daha dikkat etmem lazım. Bu arada Freddy'nin sesini sürekli duydum burada. Freddy'ye karşı ne yapacağımı hala bilmiyorum ben sanırım. Foxy olduğu yerde duruyor. Tamam, şu anlık bir sıkıntımız yok. Oo, Foxy yine gelecek ya. Şu açtığım ışık da enerji harcıyor değil mi? Evet, harcıyor. Bence şu postere Foxy'yi koymadılar diye birazcık sinirli Foxy. Diğerleri yavaş yavaş geliyor. Pencereden falan bakıyor ama Foxy direkt üstümüze atlıyor yani. Oo, Freddy mutfağa kadar gelmiş. Dikkat etmem lazım. Bonnie ile Chica'dan herhangi bir ses yok. <laughs> Çok sıcak bu arada. Gerçekten çok sıcak. Oo, ne oluyor? Bonnie'ye ne olduğunu anlayamıyorum şu an. Bonnie deliriyor, kafayı yiyor. Aa! Freddy hala burada galiba. Bonnie kapının önüne dikiliyor. Foxy de hala orada ve %50 şarjımız kaldı şu andan itibaren. Zaten saati de yarıladık. Yani o zaman iyi kullandık anlamına mı geliyor bu? Bilmiyorum. Çok hızlı gitmeye başladı. Aa, geliyor. Foxy hemen gelsen. Kapı zaten kapalı. Bonnie de gitmiş. Kapıyı açabiliriz artık. Freddy nerede? Freddy nerede? Freddy nerede? Aa, poster çok değişikti daha demin. Oo, 33 şarj ve saat 4. Freddy'nin hareket etme sesini duydum. Acaba bu geldiği anlamına mı geliyor? Şu an kapıyı kapatmak istiyorum. Ama bu şarjımın hemen biteceği anlamına geliyor. Gücü çok fazla kullanıyorum şu an. Oo, kafayı yemeye başladı. Aa, Freddy burada. Tamam, kapıyı birazcık açayım. Freddy'nin üstüne çıktı galiba Chica. %20 şarj, saat 4. Dayanamayacağım muhtemelen. Ha, Freddy hala orada. Lan git. Aa, hızlı hızlı gidiyor şu an şarj. Ah, Foxy de gelecek. Saat 5. İçimden bir ses gittik diyor. Freddy'den korktuğum için sağ kapıyı kapattım çünkü ne yapacağını hiç bilmiyorum Freddy'nin. Ah, Freddy orada. %6. Sadece Foxy koşmasın şu an. Onu istemiyorum. Tamam, Freddy hala orada. Saat 5, hadi ya. 3 şarjımız kaldı. Acaba yeter mi? Foxy ne yaptı? Foxy hala orada duruyor. Freddy ne yaptı? Freddy de hala orada duruyor. %1 şarj. Evet. Öbür tarafta görüşürüz dostum. Baya baya şu an gitti. 0. Aa. Aa. <laughs> Aa. Yay. 5. gece. Ah, ama şu an o kadar hiç dayanacak gücüm yok. Telefon mu çalıyor? E hani ölmüştü adam.
Roblox'ta bir oyun var.
Aa!